Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu çiftinden özel bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden, en özel ve en güzel karelerinden hazırladığımız yepyeni videoları sizlerle bölüşmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.